Farklı Evren Podcast'tan herkese merhaba. Ben Berke ve bu bölümde Kimler Geldi Kimler Geçti dizisinin incelemesiyle karşınızdayım. En baştan şunu söylemek isterim. Yani diyeceksiniz ki abi podcast'te bakıyoruz, sen Mad Max konuşmuşsun, Anatomy of a Fall konuşmuşsun, Avatar konuşmuşsun, Şahsiyet konuşmuşsun. Tüm bunların arasında bu Netflix'in ne sanat sinemasına ne geek içeriklere yakın olan bu işini neden izledin? Yani gerçekten meraktan. İnsanın başına ne geliyorsa meraktan diye bir söz var biliyorsunuz. Niye bu kadar merak ettim? Yani büyük prodüksiyon Netflix Türkiye işleri gerçekten hala merakımı kurcalıyor. Bu ilk başta Hakan Muhafız'la <laughs> başladı. Şu an işte Kıvanç'la Beren'i bir araya getirdikleri filmle devam etti. Kimler geldi kimler geçti benim bu merak duygumu tetikledi. Bir de şöyle bir durum var. Oyuncuları da aslında çoğu özellikle tek tek ayrı ayrı başka işleriyle falan sevdiğim insanlar. Ha, öyle olmasaydı da zaten esas kadro hani Serenay Sarıkaya ve onun çevresinde dolanacak olan Metin Akdülger, Boran Kuzum, Hakan Kurtaş üçlüsü zaten hani bu oyuncuları Netflix nasıl kullanabilmiş, bu oyuncuların ismi kadar bir etkisi var mı bu dizinin diye insanı merak ettiriyor. Ama onun dışında yan kadro da gayet iyi. Ha, önce Metin Akdülger'i söyleyeyim, onu ayrı bir severim çünkü müzik grubu var, iyi bir müzik yapıyorlar. Bir yandan çizgi romanlarla ilgileniyor falan. Hatta çizgi romanı da çıkmıştı en son diye hatırlıyorum. Böyle on parmağında on marifet bir insan. Zaten şu anda Cansu Akın'la olan ilişkisi sayesinde de böyle adını fazla fazla duyurdu, unutturmuyor diyeyim yani. İnternette önüme bolca çıkan bir isim. Onun yanı sıra yine internette takip ettiğim bir ikili Efe Tuncer, Meriç Aral, Teras Noir podcastleri. Şimdi Sokrates kanalında devam ediyorlar. Özellikle konuklu bölümleri çok keyifli oluyor. O da yıllara meydan okuyan bir podcast. O ikiliyi oradan severim. Esra Ruşan'ı Masumlar Apartmanı'nda annemin izlediği kadarına denk geldiklerimle sevmiştim. Daha fazlasını hak eden bir oyuncu olduğunu düşünüyordum. O da şu anda yoluna gayet iyi devam ediyor. Bir de alternatif işlerde de bolca rol alan Ahmet Rıfat Şungar. O da şu anda sanatçı Esra Gülmen'le evli ki onun işlerini de dizinin içerisinde gördük. Böyle evet, dizinin bir hani network kullanımı yaptığını söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Yani bir podcast ikilisini getirip aynı arkadaş grubuna koyuyor. Oyunculardan birinin eşinin işlerini dizideki bir sergide görüyoruz falan. Böyle bir eş dost ahbap ilişkisi ilerlemiş dizi içerisinde. Tabii dizinin detaylarını böyle küçük girmeden önce bir bilmeyip hala bu podcast'i dinleyenler için dizi ne anlatıyor kısmına bakalım. Kimler geldi, kimler geçti son dönemde oldukça popüler olan ilişki türlerine, ilişki terimlerine odaklanan bölüm isimlerine sahip. Çünkü yani dediğim gibi Serenay Sarıkaya'nın oynadığı Leyla karakteri etrafında değişen erkekler mevcut. Ve işte Serenay'ın onlarla yaşadıkları da bu çeşitli ilişki terimleriyle eşleşiyor. Serenay biriyle görüşüyor, sonra çocuk ona yazmıyor, ghosting oluyor. Bölümümüzün ismi ghosting oluyor. Serenay eskisine dönecek oluyor. Orada ex'ten next olur mu işleniyor gibi gibi bir durum var. Ve bu hikayede de Serenay'ın çevresinde bir arkadaş grubu var. İşte Efe Tuncer, Meriç Aral, Esra Ruşen ve Ahmet Rıfat Şungar'dan oluşan bu ekip Serenay'la birlikte aynı hukuk bürosunda çalışıyor. Serenay'ın da dayısının hukuk bürosu. Dayısıyla onun ortağı bu arkadaşları avukat olarak işe almış ve acayip iyi para kazanıyorlar. Müvekkilleri zengin, kendileri utanmasalar müvekkillerinden daha zengin. Yani bu açıklanabilir bir zenginlik seviyesi değil. <laughs> Onu söylemek isterim. Şimdi dizinin içerisinde dedim hani günümüz modern dünyanın ilişki terimleri konuşuluyor. Bir yandan da gerçekten modern insanlara da, Türkiye'nin de orta üst kesimindeki insanlara bu dizi hitap etsin diye yapılmış. Sporlar yapılıyor gündüz, akşam içkiler içiliyor ve bu sırada da ilişkiler konuşuluyor. Tinder'larda kaydırmalar yapılıyor gibi bir yaşam stili var. Saatlerde işte su iç bildirimleri atıyor akıllı saatler falan. Fakat bu yani normalde hani bir beyaz yakalı hayatı gibi gösterilen bir avukat hayatı da olabilir. Yani beyaz yakalı deyince işte yine bu e, ofis hayatı yaşayan insanlar diyelim en azından. Onları kapsayacak bir yaşam tarzının da üstünde bir yerdeyiz. Yani burada Bekarlığa Veda Partisi'ne şarkıcı Edis'in çağrılabileceği bir zenginlikten bahsediyorum arkadaşlar. Ve bu hikaye Türkiye'de geçiyor. <laughs> Yani şimdi evet, burada Halk T V yorumcusu gibi konuşmak istemiyorum ama günün sonunda biz gerçek dışı bir şey görüyoruz. Ha, burada bunun bir Netflix yapımı olduğunu unutmamak lazım. Bu gerçekten de insanlar evlerinde kafa dağıtsın, eğlensin, dertlerinden uzaklaşıp Serenay Sarıkaya'nın ilişkisini dert edinsin diye yapılmış bir dizi. Hatta böyle arkadaşlarınızla toplanıp izlediğinizde falan bunların yaşadığı hayata dalga geçerseniz, biz burada işte ne haldeyiz, onlar ne halde veya işte şunu hiç mi dert etmiyorlar, bunu hiç mi dert etmiyorlar diye üzerinden geyik yapabileceğiniz bir alan bile açıyor. Ancak yani gerçekten böyle insan şey hissini yaşıyor. Ya biz Türkiye'deyiz, şu anda ekonomik krizdeyiz, şu anda sınıfların arasının iyice açıldığı bir yerdeyiz. Hiç mi bunu eleştirme ihtiyacı duymadınız? Şimdi bu dizinin yaratıcısı ve yazarı, ona senaryoda yardımcı olan Ayşe Özyılmazer'le Özgür Taylan'ı saymazsak Ece Yörenç arkadaşlar ve Ece Yörenç Menekşe ile Halil'den başlamak suretiyle ülkemizin en popüler işlerinde imzası olan bir isim. Burada Medcezir'le Aşk-ı Memnu da var bu listede ama bu listede Fatmagül'ün Suçu Ne'yle Yaprak Dökümü de var. Yani Ece Yörenç bir yalının içinde neler olduğunu, sosyete hayatında neler olduğunu ne kadar iyi biliyorsa aslında fakirliği, orta hallileri anlatmayı da o kadar biliyor. Yani böyle tamamen hani sosyete hayatını anlatan dizilerde yer alan biri değil. Onların içinde işte mesela Medcezir oradaki direkt e, sınıf ayrımlarını, sınıf farklarını gösteren, onları çatıştıran ters kutupları bir işti. Bunları da yaşatmış, bunları göstermiş biri. Fakat Kimler Geldi Kimler Geçti de artık kendisi sebebiyle mi yoksa Netflix'in politikası sebebiyle mi bilmiyorum. Böyle insanı düşünmeye itecek hiçbir yere değinilmemiş. Yani gerçekten hani bu zenginliği veya işte hani toplumun bir kısmı çok kötü durumdayken bir kısmının artık inanılmaz uçuk yaşadığı, sabah kürek çevirdikten sonra iş yerine gittiğinde patronun o akşam çok içtiniz galiba diye karşıladığı bu ortamı eleştirilebileceği her yeri es geçmiş. Bir tane yazlık gibi sayfiyede bir yer var, orada yardımcı bir abimiz var. Aşırı mutlu aileden biri gibi. Garsonlar geliyor geçiyor. Gerçekten sadece geliyor geçiyorlar. Ya da böyle karakterlerin hizmet sunulmasından haz aldığı, bunun çok normalize ettiği figüranlar konumundalar. Bir yer var. Orada gerçekten bir eleştiri gelecek mi diye bekliyorsunuz. Çünkü Serenay bir date'e gidiyor ve bu date evinden alınmayarak gidiyor. Bu da ayrı bir eleştiri. Adamın arabası mı yok gibi bir soru işaretiyle Serenay kendisine verilen konuma gidiyor. Gayet de bir yurdum taksisinde gidiyor. Ve takside sanayide, sanki böyle Maslak sanayinin içinde gibi bir yerde iniyor. Ne olacak lan diyorsunuz. Serenay çok şık topuklarıyla falan. Hatta arkada köpekler avlıyor bilmem ne derken köşeyi bir dönüyor. İşte son dönemin konseptlerinden böyle sanayinin içinde çok da e, işte gece iyice korkunç ve izbe olan bir yerde inanılmaz şık fine dining bir restoran çıkıyor. Ve bu kadar. Bitiyor yani. Burada Serenay hiçbir tehdit yaşamıyor. Ona bize canlı konum paylaş diyen arkadaşları sanki hani taksici ona bir şey yapacakmış gibi değil de nereye gittiğini merak ettikleri için onlara konum paylaşıyor. Serenay ben nereye geldim acaba diye panikleyip çocuğu aramıyor. Sanki orada başına hiçbir şey gelmeyecek gibi. Zaten o restoranı gördükten sonra Her şeyi unutuyoruz ve işte girdiği restoranda bir şeylerden bir çatal alır almaz orgazm olacak <laughs> tepkiler verdiği bir sahneler silsilesine gidiyoruz. Tek bir ufak detay yakalayabildim böyle bir bu zengin hayatı eleştirisinde. Meriç Aral'ın karakterinin saatine, akıllı saatine sürekli işte bildirim geliyor. Su iç, yemek ye, şunu yap, ayağa kalk, nefes al, bilmem ne, hatırlamıyorum şimdi çoğunu. Orada Ahmet Rıfat'ın karakteri Sarp bir ara ya işte bu sana hatırlamıyorum ne dediğini de böyle bir laf ediyor ya, her şeyini o mu söylüyor, nefes alacağını da o mu söylüyor gibi bir şey diyor. Orada çok ufak kendi içlerinde bir eleştiri oluyor ancak yani koca bir sezonun içinde başka bir noktada hiçbir şey olmuyor. Bu koca sezonun içinde şu çok ilginç. Bu avukat bürosunda çalışan herkes arkadaş. Gerek patronlarıyla da eğleniyorlar ki onun da Serenay'ın oynadığı e, Leyla'nın dayısı olduğunu unutmamak lazım. İnsanların akrabalarıyla <laughs> kanlı bıçaklı olduğu ülkemizde dayısının yerinde çalışıp onunla içebiliyor, arkadaşları da ona, buna dahil olabiliyor. Ve bu iş arkadaşları her akşam takıldığı normal arkadaşları, hatta ikisi evli onların için. Yani şey çok ilginç. Bir yandan aslında bir gençlik dizisi yapmak istemişler. Yani romantik komedi değil de daha gençlik dizisine yakın. Çünkü yani bu kadar sabah akşam birlikte takılındığını ben en son lise döneminde yazlıkta falan hatırlıyorum ama bu insanlar otuz yaşında yani. Yazlıktaki o grubunuzun otuzlarındaki hali gibi. Bunun da eleştirildiği ufak bir sahne vardı. Meriç Aral'ın bir sevgilisi oluyor. O onlara dışarıdan bakıyor ve siz hep birbirinizi dert ediyorsunuz. Herkes birbirinin iç işlerine çok karışıyor gibi. Onları eleştiriyordu ama bu ufak eleştiriler dizide hiç fark edilecek bir noktada değil. Zaten hani dizi böyle yemek yerken ya da işte başka herhangi bir işinizi yaparken, çalışırken bile yanda akabilecek seviyede bir dizi olduğu için bu eleştiriler vız gelip tırıs gidiyor. Dolayısıyla onun dışında özendiricilik hissediliyor. Yani aslında gerçekten de herkes iş arkadaşlarıyla böyle kanka olmalıymış. İş arkadaşları sabah date'lerini ve Tinder seçimlerini sormalıymış. Akşam da onlarla içmeliymiş, birlikte yiyip kalkmalıymış. Bu harika, inanılmaz ol, ed, ulaşılabilir bir hayatmış gibi bir e, <laughs> gösterge var ve bu da ne kadar gerçek dışı olduğunu düşünebiliyorsunuzdur. Buradan Leyla karakterinin peşindeki erkek üstüne bir bakış atmak istiyorum. Boran Kuzum'u merak ediyordum. Çok fazla işte yer alıyor ama her izlediğimde de böyle aynı kısık sesiyle yer alıyor ve artık sanki iyice mi öyle roller verilmeye başlandı emin değilim. Ama gerçekten beni en şaşırtmayan o oldu. Yine o e, kısık sesi ve hafif gülümsemesiyle yarattığı aura ile Leyla'yı düşürmeye çalıştı. Leyla da buna düştü. Ondan sonra da ghosting <laughs> yedikten sonra da zaten Boran Kuzum'un Feyyaz karakteri gittikçe az gördüğümüz bir karaktere dönüştü. Ama Metin Akdülger'in Ömer'i ile Hakan Kurtaş'ın Cem'i öyle değil. Özellikle Ömer zaten Leyla'nın uzun dönemli bir sevgilisi olduğu için hikayedeki yeri ağır. Ama ondan önce bir Cem'e, Cem Murathan'a parantez açmak istiyorum. Yani ismi bile Wattpad Mafya Adam ismi kokuyor. Ve gerçekten bir Wattpad karakteri gibi. O böyle Wattpad'deki ergenlerin şu an burada söyleyemeyeceğim şeyleri kendilerine yapmasını <laughs> talep ettiği ve aslında ama mafya babası da olan, o işte kötü çocuğun başlattığı yolda giden bir karakter gibi ve bunun böyle olması beni çok şaşırttı. Yani bu şu şekilde ele alınabilirdi. Böyle bir gerçek var yani, tamam insanlar bu bad boy görünümünden memnun kalıyorlar ki onu da zaten senaryo şeyle aşmaya çalışıyor. Aslında göründüğü kadar kötü bir adam değil. Hayatındaki kadınlara değer veriyor ve sonra işte bölümler ilerledikçe o kadınlara niye değer verdiği falan kısımları biraz açılıyor. Ama günün sonunda adına Narsist diye bir kitap yazılıyor. Sergisi açılıyor. Adam o sergiye geliyor. Hatta sonra Leyla diyor ki bu da ne kadar narsistçe bir davranış. Ama ondan etkilenmeyi kesmiyor. Ve dizi de gidip kadınlar neden narsistlerden etkileniri de açmıyor. Üstüne üstlük bu adam bir de zengin. İşte bundan mı hoşlanıyor? Yoksa narsist, egoist olmasına rağmen duygusal ilişkiler yaşayabilmesinden mi hoşlanıyor Serenay? Bunları falan hiç açmak istemiyor hikaye. Hatta bize şeyi falan unutturuyor yani. Bu harika avukatlık hayatında Serenay Sarıkaya'nın en büyük çektiği acı çiftliğin içinde topuklarıyla yürüdüğü yerdeydi. Sırf o sahne için seçilmiş beyaz ve krem tonlarındaki kıyafetleri ile çamura battı ve Cem Murathan'ın Leyla'ya çektirdiği bu acı sonrasında unutuldu. Yani bu kadar mücadelede bir adamdı bu. Fakat bir yerde işte etkilendi. Ki şunu anlayabiliyorum yani bu kadınlar bu adamda ne buldu diye düşünmek bile ve işte o adamın o kadınları el üstüne tutmasını hala ayrılmış olmalarına rağmen görmek bile Serenay'ı etkileyebilecekken biz Cem Murathan'ı hep daha zengin ve daha narsist ve yatakta ne kadar iyi falan gibi gördük. Üstüne üstlük bu aslında izlediğimiz modern ve böyle işte feminist noktalara parmak basabilen, o konularda çok hata yapmayan diyeyim. Böyle Esra Ruşan doğurduktan sonra arkadaşların içinde bebek emziriyordu. Bu tarz böyle sahnelerin gayet normal olduğu bu modern atmosferde benim tek rahatsız olduğum sahnede yine Cem Murathan var. Leyla ile birlikte bir yerde konuşuyorlar. Kendisi kadınları etkileyebilen özelliklerinden biri de bu galiba. Ee, çok özgüvenli bir şekilde temas ediyor karşı tarafa ve burada Leyla rahatsız olduğunu söylüyor. Hadi orada bırakmadın ve özgüvenle gülümsemeye devam ettin. Kadın ikinci kez söylüyor ve hala bırakmıyor abi. Yani bu yaratılan Wattpad mafya zengin karakterin dizinin en non-feminist sahnesinde tacize varan bir hareket yapması beni acayip bozdu. Ama işte direnmedim. İzlemeye devam ettim. Çünkü Leyla ile Ömer arasında Bir şeyler oluyor gibiydi. Bu olan şey aslında arkadaşlıktı. Ve ben dizi notlarıma tek gerçek ilişki Leyla ve Ömer'di yazmışım. Çünkü şundan dolayı son dönemde Twitter ve Instagram'da evet bu modern ilişkiler, gap ilişkiler, bariyer ilişkiler, açık ilişkiler bunlar çok popüler ama bunlar aslında belli bir kesimin yaşadığı şeyler yani. Bunun yanında hala muhafazakar ilişkilerimiz de devam ediyor. Fakat insanlar internette gördüğü her şeyi çok gerçek sandığı için bunları da çok popüler sanıyorlar. Neyse, lafı şuraya getireceğim. Bu ilişkilerin karşısında da bir de ben mağaramdan çıkmayayım tarzında veya işte bu aşırı tırnak içinde modernliği, aşırı rahatlığı tırnak içinde gördükçe daha da mağarasına kapanan, daha da bekaret savunan falan bir kitle de var. Zaten toplumun gençlerindeki özellikle Twitter'da muhafazakarlaşmayı, milliyetçileşmeyi falan görüyorsunuzdur. O tayfaya hiç uymayan bir e, dizi izliyorduk başta. Herkesin herkesle çaprazlandı. Sonra tüm bu ilişki hikayesi içerisinde yedi yıl beraber olabilmiş bir çiftin ayrıldıktan sonra bazı insanlarla paylaşamadığı şeyleri birbirleriyle paylaşmak suretiyle arkadaş kaldıkları, ki zaten Ömer onların arkadaş grubuna da dahil olduğu için bunun daha da normalize olduğu bir sürece girdik. Ve ben burada bu durumu affedersiniz tırnak içinde gavat olarak görecek olan o kitleye izlerler mi zaten o bölümlere gelirler mi bilmiyorum ama bir cevap verebildiği için bile diziyi biraz sevmeye başlamıştım. Sonra onların ilişkisi de gitti, iyice karışık bir hale geldi. Finalinde de zaten ne olduğunu tam anlayamadığımız bir noktada böyle en son Bihter uyarlamasını izlediyseniz Amazon Prime'da Bihter normalde intihar etmiyor, ediyor ama bu uyarlamada böyle düğünde havaya ateş atıp çekip gidiyor falan. Ona benzer bir etkiyle o çıkışını yaptı Leyla Taylan. Ben de bunu Ece Öğrenç galiba kendi yazdığının aksine yapılan bu uyarlamadaki, bu Aşk-ı Memnu uyarlamasındaki finale özendi, bir göz kırpmak istedi diye <laughs> yorumladım bu arada. Yani özet olarak velhasıl kelam, dizinin modernliğine aykırı bu kelimemle birlikte lafı toparlayacağım. Belli bir kitleye oynanmış, o kitlenin de işte dertlerden sıkılıp hiçbir şey düşünmeden izleyebileceği bir içerik yapılmaya çalışılmış ki izlerken alkol alsam kesinlikle daha da eğlenirdim diye düşünüyorum. Tek başıma izlemesem inanılmaz eğlenirdim diye düşünüyorum. Şu anda birlikte yaşayan bir mesela beyaz yakalı iki ev arkadaşı pijama partilerinde inanılmaz eğlenebilir diye düşünüyorum. Ama onun dışında Netflix standartlarını bozmayan ve bu kadar kaliteli oyuncunun maalesef ki oyunculuklarının heba olduğu bir iş gördük. Sadece Esra Ruşan'ı övebilirim. Karaktere inanılmaz oturuyor. Gerçek hayatta da böyle biri gibi bir vibe verdi bu arada bana kendisi. Karakterin adı da Esra'ydı yanılmıyorsam, zaten kendi adıydı. Ve Efe Tuncel'le olan ilişkilerinde işte onu böyle dominant bir yere koymuşlar. Üstüne üstlük böyle şey hani evet Eşini sevdiğini görüyoruz. Bir libidoları falan var ama kadının libidosu eşinde sığmıyor ve bunu belirtmekten de gocunmuyor. Ama böyle aldatacak bir vibe da vermiyor. Onu öyle bir yerde tutmuşlar. O çok e, tatlı geldi buna. Yine bunu da e, tırnak içinde <laughs> gavat tayfaya biraz eğitim amaçlı izletilebilecek bir e, arkadaş gibi geldi kendisinin karakteri. Dizinin en beğendiğim bölümü de zaten onun doğum yaptığı, onun en fazla screen time'ı olduğu bölümüydü. Orada bayağı şov yapmıştı kendisi. Ben yani gerçekten bu bölüm iyi demiştim onun sonunda. Birkaç paralel hikaye izliyordu. Onlar da iyi toparlanmıştı. Ondan sonrasında yokuş aşağı gitti dizi zaten. Dizinin tasarımı da aslında böyle dışarıdan bölüm isimlerine falan bakıldığında kötü değil. Çünkü her bir ilişki terimine, bölümlerin e, başlığındaki ilişki terimlerine bir karşılık bulunmuş. İşte situationship'se İngilizcesi bölümün, Türkçesinde ilişki durumu karışık, ghosting'se Behlül kaçar, hatta final şeydi, wedding ending'de Türkçesi düğün düğüm falan böyle final bölümünü izlerseniz oraya da acayip yakışıyor. Ee, bu noktada bir şeylerin üstüne düşünmüş ekip diye <laughs> düşünüyorum ben de. Onları beğendim ve son olarak da bu çeviri meselesinde Türkçemizi birazcık övmek istiyorum ya. Kimler geldi kimler geçti'nin İngilizcesi Thank You Next. Evet, mantıklı. Dizinin içerisinde de adını veriyor diye galiba iki yerde falan kullanılmış. Ama günün sonunda hani sürekli biri değişiyormuş gibi Thank You Next deyince böyle her bölümde farklı bir oğlan olsaydı Thank You Next olabilirdi ama bizim Leyla Taylan karakterimizin en iyi yaşadığı şeyi gerçekten de kimler geldi kimler geçti cümlesi müthiş özetliyor. Buradan da Türkçenin gücünü bir kez daha görmüş olduk diyerek böyle e, <laughs> gençler milliyetçiliğe mi yöneliyor falan derken ben de Türkçe överek e, bitirmiş oldum bu bölümü arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka Farklı Evren bölümünde görüşmek dileğiyle.